Yirmi beş sanatçı Patchwork sergi serimizin beşincisi için yirmi beşe yirmi beş veya çapı yirmi beş olan ve elliye elli veya çapı elli olan eserleriyle bir araya geldi. Bu sunumların temel amacı, kaplanan fiziksel alanın sağladığı imkana bağlı olarak sergiye çok sayıda sanatçıyı dahil edebilmek ve küçük parçaların birlikteliğinin yeni büyük bir değer yaratmasına olanak tanımak. yirmi üç Eylül'de başlayan sergi on Ekim'e kadar Gala Sanat Galerisi'nin Beyoğlu Çukurcuma'da bulunan salonunda ziyaret edilebilir.